Merhabalar, umarım herkes çok sağlıklı, mutlu, huzurlu ve çok keyiflidir. Bugün sizlerle her 7 kadından bir tanesini ilgilendiren meme kanseri ve beslenmeyi konuşmak istiyoruz. Canım hocam, doçent doktor Şule Şahin Onat'la meme CA ve beslenmeyi konuşacağız. Merhabalar, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Bugün canım hocamla beraberim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bir kadın, hemen giriyorum soruya. Bir kadın neden meme CA olur?
Evet. Şöyle diğer kronik hastalıklarda olduğu gibi işte sütyen taktı meme kanseri oldu, genetik annesinde var meme kanseri oldu gibi bir şey yok. Bu multifaktöriyel birçok faktör var. Tabii ki bir takım genetik yatkınlıklar var ama bu %15'i geçmiyor. Artık biz biliyoruz ki epigenetik var.
Hı hı.
Yani çevresel faktörler, yani ne yedik ne içtik, ne kadar strese maruz kaldık, ne kadar toksine maruz kaldık. Diğer risk faktörlerinden bile daha önemli artık bu. Yani işte doğum yaptın mı, gebe kaldın mı, kalmadın mı, ne kadar süre emzirdin.
Hı hı.
Mesela birçok hasta öyle ama ben çok iyi emzirmiştim.
Evet.
Ama işte onunla ilişkili değil, senin yaşam tarzınla ilişkili bir takım sürekli risk faktörlerin var. Onlarla ilişkili bir epigenetik değişim söz konusu Ayşegül.
Değişim. Hı hı.
Yani birçok faktörü var. Genetik çok az bir kısmı ve bu faktörlerin çoğu yaşam tarzı değişiklikleri.
Hı hı. Evet. Toksisite var. Yiyeceklerdeki değişim var.
Ağır metal birikimi.
Ağır metal toksisitemiz var. Sulardan bile değil mi bazı şeylere maruz kalabiliyoruz.
Evet.
İçtiğimiz pet şişelerdeki sular inanılmaz derecede BPA içerdiği için özellikle sıcağa da maruz kaldıysa kanserojen etki gösterebiliyor.
Evet. Evet.
Aynı şekilde yaşam tarzı dediğiniz spor yapıyor musun? İşte epigenetik olarak nasıl bir değişim içerisindesin?
Evet.
Çünkü reddi miras da var değil mi hocam? Genetik olsa bile
<laughs> Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle var. Var.
yaşam şeklini değiştirerek reddi miras da yapılabilir.
Evet, evet. Evet.
Bu bir kader değil aslında genetik olarak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam şimdi kemoterapiye başladı. Bir kadına tanı kondu, kemoterapisi başladı. Nasıl beslenmeli? Çünkü çok yanlış uygulamalar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Siz bu konuda yaşamış bir insan olarak ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şöyle, bence meme CA'da beslenmeyi biz ikiye ayırmalıyız.
Hı hı.
Bir, beslenmeyi de gıda takviyelerini de. Destek tedavileri de iki döneme ayırmak zorundayız.
Heh, evet.
Bir, kemoterapinin olduğu dönem, diğeri ise kemoterapi sonrası dönem.
Hı hı. Evet.
Şimdi neden? Çünkü kemoterapide ne yapılıyor Ayşegül'cüğüm?
Kemoterapi böyle kezzap gibi bir şey değil mi?
Hı hı. Evet.
Oradaki solid tümör dokuyu ortadan kaldırmak, oradaki hücreleri saldıracak. Yani bir oksidan, oradaki hücreleri bir reaktif oksijen radikali çoğaltıp hücreleri yok etme.
Hı hı.
Amaç bu değil mi?
Hı hı. Evet.
Kemoterapinin mantığı bu.
Evet.
Peki bizim verdiğimiz takviyelerin ya da işte yaptığımız programlarda biz ne yapıyoruz? Genel olarak antioksidan.
Evet.
Ha, demek ki o zaman neymiş? Eğer sen bu dönemde antioksidanları çok yoğun kullanırsan kemoterapinin oksidan etkinliğinde bir miktar belki gösterilmiş çalışmalar yok ama azalma sağlayabilirsin. Ve ben kendim bu meme ca olduğum için ufacık bir ihtimal bile olsa öyle bir şey girmek istemem.
Takviye olarak.
Takviye olarak.
Evet.
Evet, ama kemoterapi dönemindeki beslenme ile sonraki dönemin farkı ise şu olmalı. Kemoterapi dönemi böyle bir destrüksiyon, işte böyle bir saldırı dönemi. Bütün oradaki hücreleri ölsün derken bütün bedendeki sağlam hücrelere de zarar veriyoruz.
Hı hı.
Bu dönemde kemoterapi döneminde basic ihtiyaçlar karşılanacak şekilde beslenilmeli.
Hı hı.
Ama sonraki dönemde restorasyon yapılmalı.
Evet.
Yani kemoterapi alırken bir eliminasyon yapılabilir mi? Hayır, yapılamaz.
Yapılamaz.
Özet.
Hı hı.
Sonra restorasyonda artık, çünkü o zaman ne oluyor?
Hı hı.
O dokudan kurtulmuş oluyorsun, kötü dokudan sen hasarlısın. Seni restore edeceğiz. Tamam, oraları tamir edeceğiz, bakacağız, onaracağız. Olay bu. İki dönemden olmalı.
Evet.
Onun için kemoterapi döneminde çok özel diyetler olmamalı, uygulanmamalı.
Her şey yenilebilir ama yine de
Her şey derken şöyle, genel olarak evet.
paketli gıdalar. <chuckles>
<laughs> Genel toksite olan paketli gıda, hazır işlenmiş gıda, rafine karbonhidrat, şeker tüketimini önermiyorum ben hastalarıma.
Evet.
Asitli içecekler, hani onlara hiç girmiyorum.
Tabii. Hı hı.
Genel geçer kural onlar çünkü.
Evet, <chuckles> aynen öyle.
Onun dışında kemoterapi döneminde su tüketimi çok önemli ama bulantılar ve kusmalardan dolayı çok zor. Akupunktur gibi yardımcı yöntemler yemeği kolaylaştırıyor bu dönemde.
Hı hı.
Onun dışında yine hasta yapabiliyorsa IF öneriyorum ben.
Hı hı.
16-8 saat öneriyorum. Kelle paça çok müthiş.
Kullanıyoruz. Kan değerleri düşmesin.
Kemik suyu, <chuckles> evet, beyaz küreleri arttırıyor.
Evet. Aynen.
Kemik suyu çok faydalı. Süt ve süt ürünlerini genelde kesiyorum ben hastalarımda kemoterapi döneminde de.
Yoğurt.
Yoğurdu kesmiyorum kemoterapi döneminde özellikle.
Hı hı. Ev yapımı yoğurt.
Evet, ev yapımı manda da olur, keçi daha iyi olur şeklinde onları tüketiyoruz.
Hı hı.
Kırmızı et minimum yine öneriyorum kemoterapi döneminde de küçük baş.
Küçükbaş.
<chuckles> Ne kadar olursa yani minimumda tutmasını öneriyorum.
Evet.
Fakat bu dönem çok özel bir dönem. Ben de 20 kilo almıştım. Sanki gebelik gibi kemoterapi döneminde.
Hı hı.
Çünkü sürekli bulantı ve sürekli kusman olduğu için sürekli böyle hamurlu şeyler yeme ihtiyacı hissediyorsun bastırsın diye. Ve o da kilo olarak dönüyor sana. Meme kanserinde kilo kontrolü çok önemli. Çünkü meme kanseri metabolik bir hastalık ve insülin direnci
Hı hı.
ile mücadele etmek gerekiyor. Çünkü meme kanseri bir kadın başına gelebilecek en iyi kanser türü. Bunu kabul edelim.
Hı hı.
Fakat en kötü tarafı ne? Nüks olasılığı yüksek. Yani yeniden gelir mi?
Yüksek.
Yeniden ziyaret <laughs> eder mi seni korkusu yüksek.
Hı hı.
İşte bu olmasın diye elinden gelenleri yapacaksın. Onun için de kilo kontrolü çok önemli.
Çok önemli.
Hani kemoterapi döneminde çok sıkmak hastaları belki doğru olmayabilir çünkü onun getirdiği emosyonel yük çok fazla. Yani ama kabaca bilgi vermek anlamında bunları yapmak lazım.
Hı hı.
Bol sebze, rengarenk, <laughs> gökkuşağı beslenme.
Bol sebzeler, bol renkli sebzeler, cümbüş, renk cümbüşü diyorum. Evet, gökkuşağı beslenmesi.
Evet, bol sebze tüketimi çok önemli. Ve ben bütün meme kanserlerine soğan, sarımsak, brokoli, karnabahar, lahanagiller, içindeki 3 indokarbinol, <laughs> evet çok hayati öneme sahip.
Hı hı. Ler, evet. Sarımsak zaten. Evet. Evet.
Onları mutlaka öneriyorum. İşte nasıl tüketeceklerini anlatıyorum. Mesela işte brokoliyi travmatize et ama pişirme, kısır şeklinde tüket falan gibi.
Evet.
Yani kemoterapi dönemi biraz daha özellikli bu anlamda.
O şeyi travmatize et dediğinizden yola çıkarak benim şöyle bir yöntemim var. Bütün lahanayı alıyorum, derin dondurucuda donduruyorum. Çıkardığımda tamamen deforme olmuş oluyor. O yapıların hepsi aktifleşiyor.
Aa, evet, ben hiç bunu lahanada düşünmemiştim.
Evet, çıkardığınızda tamamen yumuşuyor.
Olabilir.
Hatta sarma bile yapılabiliyor ondan.
Aa, müthiş.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Evet.
Müthiş.
Peki bir şey sormak istiyorum ben size. Benim de kemoterapi döneminde çok takip ettiğim danışanlarım olmuyor ama kemoterapi sonrası bazı onkologlar, demin de siz söylediniz, kilo kontrolü, yağ dokusunun artmaması, insülin direncinin oluşmaması için danışanlarını gönderiyorlar. Kemoterapi sırasında da bazen gönderebiliyorlar ve şu şekilde geliyor danışan: omega 3 tüketmesin. Neden omega 3 içeren gıdaları tüketmeyelim? Ya da tüketmeyelim mi?
Şimdi bunu gıdalardan alma demek çok radikal bana göre.
Hı hı.
Çünkü biz gıdalardan çok büyük oranda almıyoruz zaten.
Hı hı.
Takviye bazında okey, haklılar.
Hı hı.
Takviye bazında ben de kemoterapi döneminde dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Oksidan kapasiteyi, oksidan hasarı azaltmamak için.
Hı hı. Evet.
Doğru, fakat bunu gıdalara omega 3 anlamında yansıtmak çok doğru değil ve maalesef bu konu çok fazla bilimsel veri yok.
Hı hı.
Ve Zaten böyle bir çalışmayı yapmak da çok zor. Çünkü etik kurul alamazsınız <laughs> hiçbir yerden.
Hı hı. <chuckles>
Ama genel olarak bildiğimiz hani nar, greyfurt suyu özellikle enzimleri aktifleştirdiği için onlardan uzak durmasını kemoterapi döneminde öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama omega 3'ten fakir beslenmek biraz daha bana radikal geliyor.
Radikal geliyor.
Tıpkı şey gibi mesela kemoterapi döneminde ketojenik beslenen ekoller de var.
Evet.
Ketojenik beslendiriyorlar ve hatta bazen şeyler var, hipoglisemiye sokuyorlar hastayı, kemoterapilerini sonra veriyorlar.
Evet. Hı hı.
Öyle merkezler var. Ketojenik diyet gibi böyle radikal diyet önerileri de olabiliyor bu kemoterapi döneminde. Fakat ben çok sağlıklı bulmuyorum bunu. Çünkü zaten ketojenik diyet normalde bile yapılırken hani çok yakın takip edilmeli, iyi desteklenmeli.
Hı hı. Tabii.
Sıvı elektrolit dengesizliği <laughs> açısından, metabolik imbalans açısından.
Evet. Aynen.
Şimdi bir de kemoterapi verirken bunları birleştirmek zor olabilir bence. Tabii ki yapabilen arkadaşlarım olabilir ama ben bunu çok yapmıyorum, önermiyorum.
Hı hı.
Bunun dışında mesela hipoglisemiye sokup sonrasında kemoterapi veren merkezler var. Hani kanser hücrelerini tamamen şekersiz bırakıp üzerine kemoterapi gibi.
Hı hı.
Var daha bu konuda çalışmalar ama yani bilimsel kanıt yok.
Yok.
Yok. Ben de hiçbir konuda çok radikal olmayı doğru bulmayan bir hekimim.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı kemoterapi döneminde çok risk olabilecek diyetlerin uygulanmasını doğru bulmuyorum.
Evet.
Orada geçici o dönemi kurtarmak lazım.
Evet, çünkü mide bulantısı 8 ay.
8 ay kadar.
Mide bulantısı olabilir, başka semptomlar olabilir, hipoglisemiler yaşayabilir, değil mi?
Olabilir mi? Olur.
Bu dönemde fermente gıdaların yenilmesine nasıl bakıyorsunuz?
Kemoterapi döneminde mi?
Kıvas, kemoterapi dönemi, kıvastır, işte sauerkraut.
Her dönemde öneriyorum. Neden? Çünkü şimdi kemoterapi demek bütün her tarafı kuruttuğu gibi mikrobiyatanın canını okuyor.
Evet.
Yani artık senin mide bağırsak sisteminde bir mikrobiyatan kalmıyor.
Kalmıyor.
Hatta mesela benim kandida hastalarımın hepsi öncesinde kemoterapi hikayeleri.
Hı hı.
Yani benim bütün meme seanslarımın bir kısmında kandida görmemin nedeni bu.
Evet.
Niye? Çünkü hemen kandidalar artıyor. Dolayısıyla bu dönemde çok ciddi fermente gıda ihtiyacı var zaten.
Var.
Ondan dolayı turşu, ev yapımı turşu, kıvas, sauerkraut, kombuça çayı, fermente gıda mümkün olduğu kadar yoğurt öneriyorum Ayşegül'cüğüm.
Kombuça. Hı hı. Ev yoğurdu.
Tabii, tabii.
Kefir.
<laughs> Kefiri biraz mesafeliyim çünkü birçok hastalıkların nedeninde aslında bu bakterilerin gen transpozisyonları olduğu söyleniyor.
Kefire biraz şey.
Hatta mesela Candida'nın kanser yaptığı mekanizması da oradan geliyor, gen transpozisyonuyla.
Hımm.
Dolayısıyla kontrolünü, içinde ne olduğunu, hangi cins olduğunu bilmediğin kontrolsüz bakterileri almayı çok doğru bulmuyorum.
Evet.
Şimdi peki eskiden oluyordu geleneksel, ben kadim bilgilere de çok inanan bir hekimim.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden kullanılıyordu, bir şey olmuyordu, geleneksel bir içecek, evet. Ama hiçbir şey zaten eskisi gibi değil.
Eskisi
Eskiden insanlar 7 kişi, 7 kadından birinde meme kanseri olmuyordu.
yoktu. Bir de evde yaparken kefiri ya da kıvası veya ev yapımı turşu bile sabunla yıkıyorlar. O içerisinde sabun kalıntıları kalabiliyor ya da temiz bir bakteri olmaması gerekiyor içinde. Yani istemediğimiz bir bakteri olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Çok hijyenik şartlarda yapılması gerekiyor.
Tabii, tabii.
Kefir de bunlardan biri. Bir de ortam çok önemli. İşte karanlık olacak, ısı, hepsi çok önemli.
Evet, evet. Yani hem öyle hem mesela probiyotikleri bile verirken 40 kere düşünüyorsun.
Tabii.
Ki hep bütün kullanılan probiyotiklerin cins, tür ve suş kodları var. Yani o bakterinin anasını, babasını, teyzesinin oğlunu, her şeyini biliyoruz biz.
Tabii.
O halde kullanıyoruz probiyotikleri.
Evet. Tabii.
Onda bile falan oluyorsun.
Olsa mı diyoruz.
Evet, kefir çok kontrolsüz bana göre.
Hı hı. Evet.
O yüzden ama şöyle mesela çok kefir müdavimi hastalar da olabiliyor. Ben yaşayamam kefir sana. O zaman minimumda tutalım yani. Haftada bir kere iç falan. Çünkü sıklık da çok önemli.
Gibi.
Ondan dolayı hani onları öyle yapıyorum. Ama fermente gıdalar kemoterapi döneminde çok önemli.
Hı hı.
Rengarenk beslenme.
Beslenmek çok önemli.
Evet, bol sıvı tüketimi çok önemli.
Evet ve kelle paça.
Kelle paça müthiş.
Beyaz kürelerimiz için evet.
Aynen ve kuru yemiş, yağlı tohumlar.
Yağlı tohumlar. Evet.
Evet, beyaz küreleri en çok arttıran şeyler bizzat yaşanıldı ve onaylandı.
Evet. <chuckles> Evet.
Yağlı tohumlar ve kelle paça gerçekten.
Değil mi? Peki hocam kemoterapi bitti, 8 ay geçti. Sonra nasıl bir restorasyon yapalım?
Evet.
Sindirim sisteminden mi başlayalım, eliminasyonla mı başlayalım? İşte süt ve süt ürünlerini kesip, işte gluteni kesip bu tarz bir şey mi yapalım? Yoksa normal böyle yine Akdeniz tipi mi beslenelim?